Çıktık yola, varamadık Ketebna'ya. Soruları da veriyorum aha, canın yeren Sadi Hoca. Şansım yok edebiden yana, yine geldi 30 bana. 90 kişi büte girdik ya, canın yeren Nevzat Hoca. Konuşmaya çıktık yola, korkarak geldik sona. Sendeki o şefkat var ya, canın yeren Aysel Hoca. Olsun mu olmasın, et bize uğramasın. Gitsin ve gelmesin finaller bir daha hiç. Arapça nasılsın bizi mahvettin hay hay. Bit dersin bitmez ki, 4 yılda bitirilmez ki. Senin şu yürüyüşün var ya, fakülteyi titretiyor valla. Sınavları hemen açıklarsın ya, canın yeren Nurullah Baba. Klasiğe çalıştık gece 1-2, yine aldık sınavdan 32. Moderninde farkı yok ki, Selami hocam canın yeren ki. Affet bizi Sait Hoca, dersinde hiç konuşmadık ya. Artık bizden kurtuldun ya, canın yeren Sait Hoca. Bir imza için düşürdün bizi yola, sınavda oturamadık istediğimiz sıraya. Müfünün de senden farkı yok ya, canın yeren Rümeysa Hoca. Olsun mu olmasın, hep bize uğramasın. Gitsin ve gelmesin finaller bir daha hiç. Arapça nasılsın bizi mahvettin hay hay. Bit dersin bitmez ki, 4 yılda bitirilmez ki. Olsun mu olmasın, hep bize uğramasın. Gitsin ve gelmesin.